Radyo Televizyon Üst Kurulu ve Kişisel Verileri Koruma Kurulumuzun değerli başkanları, kıymetli üyeleri, Hacı Bayram Veli Üniversitemizin kıymetli mensupları, sayın hocalarım, saygıdeğer konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Birinci Ulusal Görsel ve İşitsel Medyada Kişisel Verilerin Korunması Sempozyumu münasebetiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum, büyük bir şeref duyuyorum. Alanında çok büyük bir boşluğu dolduracağına inandığım bu önemli sempozyumun başarılı geçmesini, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli katılımcılar, bilginin üretildiği, çoğaltıldığı ve yayıldığı bir alan olan medya, geçtiğimiz döneme göre çok daha önemli ve hızlı değişimlerin yer aldığı bir mecra mahiyetinde. Medya kültürümüz son dönemde, özellikle son yirmi yılda dramatik bir şekilde değişmiş durumda. Teknolojik değişimin hızı yeni ve özerk toplumsal alanların ortaya çıkmasına sebep oldu. Dijitalleşme medyadaki yerleşik anlayışları değiştirdi, geleneksel iş yapma yol ve yöntemlerini değiştirdi, dönüştürdü. Elbette bu durum beraberinde hem fırsatları hem de meydan okumaları getirdi. Bugün görüyoruz ki bilginin çok hızlı şekilde toplanması, işlenmesi ve aktarılması bireylerin mahremiyet, rahatsız edilmeme, anonim kalma ve lekelenmeme gibi özellikle manevi varlığına ilişkin haklarını tehdit edebiliyor. Kişisel verilerin korunması fikri bu tehditle mücadele etme arayışının bir yansımasıdır adeta. Kişisel verilerin şahıslardan izinsiz olarak toplanması her şeyden önce temel bir insan hakkı ihlalidir. Kişisel verilerin korunması özel hayatın gizliliğiyle de doğrudan bağlantılıdır. Veriye dayalı bir ekosistemde mahremiyetin en zor korunacağı alan hiç kuşkusuz dijital teknoloji alanıdır. Bu alanda mahremiyetin korunması kişisel verilerin korunmasından geçer. Kişisel veriler kişinin sadece geçmişini ve bugününü değil, aynı zamanda geleceğini de etkilemektedir, etkileyebilmektedir. Bu açıdan bakıldığında günümüz toplumsal gerçekliği içinde kişisel verilerin korunması temel bir ihtiyaç, bir zorunluluk haline gelmiştir. Kişilerin özel hayatın gizliliğini sağlayabilmek için üçüncü kişilerin eline geçmesinde sakınca bulunan verilerinin Korunması hukuken de bir zorunluluktur. Görsel ve işitsel medyada ortaya çıkabilecek suçlara karşı tedbir almak devletler için de bir tercih değildir. Yahut da bir toplumu kontrol etme mekanizması değildir. Bilakis vatandaşlarına karşı sorumluluğunun bir parçasıdır. Kamu otoritesinin buna kafa yorması, bununla alakalı düzenlemeler peşinde koşması bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Değerli misafirler, ülkemiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son yirmi yılda bütün alanlarda olduğu gibi iletişim ve bilgi teknoloji alanlarında da önemli değişimler yaşadı, önemli dönüşümler yaşadı ve buna koşut olarak hukuki altyapısını da güçlendirdi, güçlendirme çalışmalarına da devam ediyor. iki bin on yılında yapılan anayasa değişikliği ile kişisel verilerin korunması anayasal bir çerçeveye oturtuldu, güvence altına alındı ve kişisel verilerin korunmasına ilişkin usul ve esasların kanunla düzenleneceği hususu hükme bağlandı. Yürütülen çalışmalar kapsamında yüz sekiz sayılı sözleşme on yedi Mart iki bin on altı tarihinde resmi gazetede yayınlanarak iç hukukumuza dahil edildi. Sonrasında yedi Nisan iki bin on altı tarihinde Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yürürlüğe girdi. Kişisel verilerin korunması sürecinde medyanın daha güvenli bir hale getirilmesi kuşkusuz büyük bir önem arz ediyor. Kitle iletişim araçlarının ve endüstrilerinin daha güvenli hale gelmesi toplumsal düzen ve ulusal güvenlik kadar kişisel haklar açısından, kişilik hakları açısından da asli bir unsurdur. Daha güvenli bir medya için çalışmak esasında bizim hakikat mücadelemizin de bir parçasıdır. Bu aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısını yaptığı iletişim seferberliğimizin de bir cüzüdür. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat işaret ettiği üzere içeriden ve dışarıdan yürütülen yalan terörüne karşı mücadele etmek Türkiye iletişim modelimizin önemli ayaklarından biri konumundadır. Gerek bölgesel ve küresel alanda Türkiye'yi merkez konuma yerleştiren dış politika hamlelerimiz, gerek iç ve dış kamuoylarını bilgilendirmek amacıyla ortaya koyduğumuz performans, gerekse de küresel dezenformasyon ve algı merkezlerine karşı göstermiş olduğumuz direnç sebebiyle ülkemiz türlü kuşatmalara, türlü yıpratma savaşlarına maruz kalıyor. <clears throat> Cumhurbaşkanımızın verdiği hakikat mücadelesi ve ortaya koyduğumuz kararlı duruş, Türkiye'yi eskiden olduğu gibi uluslararası bağımlılık düzenine mahkum etmek isteyenlerin huzurunu kaçırıyor, rahatını bozuyor. <clears throat> Onlar da yeni yöntemler devreye sokarak kendilerince sonuç almaya çalışıyorlar. Peki sonuç alabiliyorlar mı? Hamdolsun ki alamıyorlar. Türkiye, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yoluna özgüvenle devam ediyor.
Kıymetli misafirler, görsel, işitsel ve dijital medyanın gündemi ve gelişmeleri kendi fikirleri doğrultusunda çarpıttığı, farklı yansıttığı ya da olanı görmeyip olmayanı uydurduğu bir vakadır. Halihazırda dünyaca ünlü yayın organlarının veya yaygın olarak kullanılan dijital platformların, mecraların aslında bize anlatıldığı gibi tarafsız mecralar olmadıkları bugün net bir şekilde görülmüş durumdadır. Bunların her biri arkasında holdinglerin, medya devlerinin, büyük endüstrilerin bulunduğu, pekala siyasete, ekonomiye ve birçok temel meseleye ilişkin fikirlerin olduğu, bu meselelere taraf olan birer özne oldukları aşikardır. Bunlar özneliklerini gizleyerek kendilerini bir oyuncu değil, bir hakem gibi yansıtmaktadırlar. Esas itibariyle bu platformlar bugün itibariyle ne kadar taraflı ve yeri geldiğinde nedenli siyasal, sosyal meselelere ideolojik bir perspektifle müdahil olabildiklerini gördük, görüyoruz. Demek ki bu platformlar, bu teknolojiler tarafsız, kültürüstü, evrensel ya da küresel diyerek meşrulaştırılabilecek platformlar değildirler. İdeolojik ve keyfi davrandıkları birer vakadır. Bu platformların da her şekilde kendi ad ve hesaplarına hareket ettikleri birer vakadır. Bunların son yıllarda ülkemizi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan sistematik saldırılarında artış yaşandığı da bir gerçektir. iki bin ondan bu yana bu küresel siyasal gerçekliğin bir parçasıdır adeta. Medya dünyasında ve sanal alemde yürütülen dezenformasyon, kara propaganda, beşinci kol faaliyetleri, siber saldırılar ve terör örgütlerinin dijital dünyadaki faaliyetleri, kötücül faaliyetleri hız kesmeden devam etmektedir. Hedef kimi zaman devletlerdir, kimi zaman siyasilerdir, kimi zaman kamu kurum kuruluşlarıdır, kimi zaman özel sektör temsilcileridir, kimi zaman da sivil vatandaşlardır. Gerekli önlemler alınmadığında, WikiLeaks örneğinde olduğu gibi mesela en ciddi istihbarat kurumlarına ait gizli belgeler ortalığa saçılabilmektedir. Veri güvenliğine milyarlar harcayan büyük teknoloji şirketlerinin gizli kalması gereken kodları da yine dünyanın diğer ucunda yaşayan ve sadece internet bağlantısı olan birileri tarafından ele geçirilebilmektedir. Değerli misafirler, son dönemde yine yabancı bir mesajlaşma uygulamasının kullanıcı bilgilerini paylaşma kararını hepimiz gördük ve bunu mütakiben yaşanan süreçte hepimizin hafızalarında hala taze bir şekilde yer alıyor. Hep beraber Pek çok farklı toplum kesimi buna karşı çıktı, buna ilişkin bir farkındalık kendisini gösterdi. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin farkındalığın artmasıyla milli teknolojilerin geliştirilmesi ve uygulanmasının önemi de elbette daha iyi anlaşılmaktadır. Bu bağlamda ülkemizin milli teknoloji hamlesinin önemi de bir o kadar kendisini açığa çıkarmaktadır. Bu doğrultuda kişisel veriler konusundaki çifte standartlar karşısında B İ P gibi, Y A Y gibi yerli ve milli platformlara yönelimin artmasını da önemli görüyoruz. Ve fakat bu durumu yeterli görmüyoruz. Görsel ve işitsel alanın yanı sıra dijital alanda faaliyet gösterecek yerli ve milli iletişim platformlarının güçlendirilmesine ve bu alana çok daha büyük, çok daha ciddi yatırımların yapılmasına ihtiyacımız var. Bugün itibariyle bu ihtiyaç acil bir ihtiyaçtır. Bu alanda başarılı girişimlerimiz bulunsa da bunların daha nitelikli hale gelmesi ve sayılarının artması gerekiyor. Kamunun attığı ve atacağı adımların yanı sıra iş dünyasının da, özel sektörümüzün de bu alanda aktif olması ülkemizin demokrasi ve vatandaşlık kültürüne katkı yapacak daha sağlıklı bir iletişim ekosisteminin tesis edilmesiyle hakikat mücadelemizin yoluna bir kilit taşı daha eklenecektir. Değerli misafirler, kişi mahremiyetinin temel haklar kapsamında yer alması ve toplumsal yaşamda kritik öneme haiz olması bu alana özel bir ilgi gösterilmesini gerektiriyor. Bu bakımdan iletişim teknolojilerinin yaygınlaşmasıyla mahremiyetin zarar görme dereceleri de önemli ölçüde artmıştır. Esas itibariyle toplumsal alanda mahremiyetin ihlali bir sömürüdür. Bu mahremiyetin kitle iletişim araçları üzerinden sistematik bir şekilde artmasıysa bir tür sömürgeciliktir. Bu sömürüye ve bu sömürgeciliğe karşı mücadele etmeliyiz. Ve ben bu sempozyumu da bu mücadelenin önemli bir parçası olarak görüyorum. İçinde bulunduğumuz dijital çağda basın yoluyla yapılan yayınların aynı zamanda internet aracılığıyla paylaşıldığında nedenli daha derinlere, kılcallara yayılabileceğini görüyoruz. Söz konusu yayınlar dijital ortamda çok daha kalıcı ve kolay ulaşılabilir olduğundan özellikle kişisel veri ihlali içeren ve mahremiyet hakkını zedeleyen nitelikteki yayınların gerek toplum bakımından gerekse de hakları ihlal edilen kişi bakımından zararı çok daha büyük olmaktadır.
Kişinin, bireyin saklı kalması gereken özel bilgilerinin görsel, işitsel ya da dijital medyada yayınlanmasıyla bir bilgi, bir fotoğraf, bir ses kaydı veya yazı defalarca kopyalanabilmekte ve dünyanın her yerine ulaşabilmektedir. Ve tüm dünyanın erişimine açık bir şekilde sonsuza dek sanal dünyada deveran edebilmektedir. Aynı zamanda sanal dünyanın giderek gerçekliğin yerini almaya başlayan kaotik ve distopik bir ortama dönüşme sürecine de yine birlikte şahitlik ediyoruz. Hepimiz bu ekosistem içerisinde, bu ortamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kamu çıkarı namına fayda üretmeye çalışıyoruz. Hal böyleyken çocuklarımızı, gençlerimizi, yani geleceğimizi biz bu tehditlere karşı korumak, bu felaketten kurtarmak zorundayız. Bu bizim ödevimizdir ve elbette kendimizi de bu tehditlere karşı korumak zorundayız. İletişim Başkanlığımızın hayata geçirdiği sosyal ağ haritasının iki bin iki iki bin yirmi iki yılı içerisindeki son araştırma verilerine göre ülkemizde internete erişim oranı yüzde doksan beş düzeyindedir. İnternet erişimi olanların da yüzde doksan sekizi en az bir sosyal ağ mecrasını kullanmaktadır. Tabii bunda son yirmi yılda yaptığımız teknoloji atılımının ve altyapı yatırımlarının da payı büyüktür. Biz teknolojinin bireysel ve toplumsal hayata sağladığı iyileştirmeleri, kolaylıkları önemsiyoruz. Ancak teknolojinin, sosyal ağların kullanım yaygınlığı ve sağladığı imkanlar her geçen gün artarken bu alanın bünyesinde barındırdığı çeşitli tehditler ve sorunlarla da karşı karşıya kaldığımız bir diğer gerçek. Verilerden de anlaşılacağı üzere on sekiz yaş altı nüfusumuz zamanının büyük bölümünü geçirdiği sanal ortamlarda kendilerinin ya da ebeveynlerinin kişisel verilerini bilerek ya da bilmeyerek paylaşmaktadır. Buradan hareketle kişisel verilerin işlenmesinin disiplin altına alınması, bireylerin kişisel verilerini korumaları ve sahip oldukları haklar konusunda bilinç düzeylerinin arttırılması ve toplumun her kesiminde veri koruma bilinç ve kültürünün oluşturulması bir zorunluluk haline almıştır. Bu mecraların ruhuna uygun özgürlükçü tutumu devam ettirirken vatandaşlarımızın hukukunun çiğnenmesine ve kamu düzeninin bozulmasına müsaade etmeme noktasında da kararlıyız. Şunu unutmamak gerekir ki asıl olan bireysel ve kamusal faydadır. Vatandaşlarımızın hak ve özgürlükleridir ve elbette hukuktur, hukukiliktir. Herhangi bir alanın hukukun gücünün dışında bırakılması söz konusu olamaz. Bu anlayışla biz dijital evreni bir siber vatan olarak telakki ediyoruz. Nasıl ki gerçek dünyada bir egemenlik mücadelesi veriyorsak, siber dünyada da bir egemenlik mücadelesi veriyoruz. Nasıl ki gerçek dünyada güvenlik sorunlarımızı esas alıp onlarla mücadele ediyorsak, aynı şekilde siber dünyada da güvenlik meselelerini temel alıyoruz. Siber güvenliği milli güvenliğimizin bir parçası olarak görüyoruz. Siber suçları mücadele edilmesi gereken asli meseleler olarak değerlendiriyoruz. Siber vatanımızı, siber egemenliğimizi korumak için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz, sarf etmeye de devam edeceğiz. Bu noktada kamu kurum ve kuruluşlarımızın, özel sektörümüzün, sivil toplum kuruluşlarımızın, üniversitelerimizin el birliğiyle güçlü bir koordinasyonla hareket etmesi ve siber vatanın, vatandaşlarımızın hukukunu temel almak üzere güçlenmesi önemli bir husustur. Ve bu doğrultuda koordinasyon ve işbirliğinin son derece hayati bir unsur olduğunu görüyoruz. Ve bu tür tehditlerle, meydan okumalarla mücadele sürecinde kamu kurum kuruluşlarının, özel sektörün, sivil toplumun ve üniversitelerin koordinasyonuyla, işbirliğiyle hareket edildiğinde toplum faydasına, kamu çıkarına, bireylerin hak ve hukukunun korunması namına son derece nitelikli, verimli sonuçların alınabildiğini gördük, görüyoruz. Saygıdeğer misafirler, sözlerime son verirken bir kez daha bu sempozyumun hayata geçirilmesinde emeği olan Radyo Televizyon Üst Kurulu'na, yine Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na, yine Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerini tebrik ediyorum.